Konumuz diz kıkırdak kaybı. Sesim iyi geliyor mu?
Geliyor.
Görüntü de iyi mi?
Evet.
Tamam.
Evet, iyi geliyor.
Güzel.
Tamam. Tabii bu ben e, burada bilgiler e, tıbbi, ya muhakemeyle çıkmış bilgiler. Tıbbi olarak kullanırsanız e, kendi sorumluluğunuzda diyorum. E, ben araştırdım, sorguladım, baktım. Siz de araştırın, sorgulayın diyorum. Buraya geçiyorum. Bu Kartal'da Hasan Ali Yücel e, salonu var belediyenin. Bir gün ben de orada Kartal'da bir fabrikada çalışıyordum. Çıktım işte sahilden bineceğim otobüse ama burada pankart gördüm orada. Eklem hastalıkları diye. E, daldım içeri. Şaşırdım çünkü ben bu salonu böyle tıka basa hiç görmezdim ve enteresan e, böyle erkek arıyorsun salonda. Hep kadınlar doldurmuş. Ben de ne oluyor dedim, şaşırdım. Niye hep kadınlar? Doktor e, bütün eklemleri anlattı vücudumuzdaki. Özellikle kol eklemini çok anlattı. Çünkü kol birçok yere hareket edebiliyor ya. En cambaz eklem e, şu omuzla kolu bağlayan eklem. Ondan sonra e, doktorun eklemleri anlatma sunumu bitince sorulara geçildi. otuz Ahmet Bey de vardı, bu şu anda dinliyor bizi. <laughs> Bir soru Ahmet Bey sordu, bir soru ben sordum. Bizim haricimizde bütün sorular dizden geldi. Ben de neden bu kadınların bu kadar diz problemi var diye merak ettim, araştırdım. Çok basit. Erkeklerin dizleri daha e, şey e, geniş. E, bu genişlik onlara daha geniş bir alan sağlıyor. E tabii de kuvvet daha geniş bir alana yayılıyor. Kadınlarda ise daha narin, daha ince dizler. E, dolayısıyla yük daha e, birim alanı daha çok yük geliyor. Yani orada erkeklerde bir santimetreye gelen kuvvetle kadınlarda bir ise kadınlarda bir santimetre kareye iki birim kuvvet geliyor. Dolayısıyla kıkırdağa öyle e, şeyse kiloluyla insan da kilonun da etkisi var. Daha çok yük geliyor. Dolayısıyla kadınlar özellikle değil mi? Bacak kaslarını özellikle çalıştırıp geliştirecekler ki dize gelen e, yük azalsın. Erkekler o bakımdan rahat. İşte salonun neden bu kadar kalabalık kadınlar dolduğu da buradan ortaya çıkıyor. Şimdi muhtemel e, sebepler, İzmir'de dokuz Eylül Üniversitesi bir profesör var, biyolog Barbaros Çetin. O bu Lyme konusunu anlatıyor. Lyme e, genelde kenelerden ama bütün ısıran neredeyse bütün böceklerden, ev hayvanlarından da insana geçiyor. Baş belası bir e, şey. E, üç yüz küsur hastalığa yol açılıyor.
Bu işte bakın bir de bu şeyler hep soğuk yerleri severler. Sıcak sevmiyor. Bakteriler sıcak sevmiyor. Onun için biz de hastalandığımızda hemen ateşimiz yükseliyor. Çünkü vücut hipertermi, yani onu öldürmek için bakteriyi vücut iç sıcaklığını arttırıyor. Bu Lyme bakterisi de e, adını Amerika'da bir kasabadan alıyor. İlk orada ortaya çıktığı için Lyme deniyor. Kasabanın Lyme. Bakterisi de dizleri seviyor. Dizler, kadınlarda mesela göğüsleri seviyor. Göğüs de hem beslenmesi için gıda var hem de soğuk. Dizleri seviyor. Dizde de kıkırdak var. Kıkırdağı çok seviyor. Oradan besleniyor. Bu resimde yılan gibi görülen şeyler bakteri. Yılan şeklinde. Ee, genelde köy hayatında yaşayanlarda daha çok görülüyor. Onlarda çünkü e, kene daha çok olduğu için. Kenelerin çok olması sebebi de tavukları yok etmemiz. Tavuklar keneleri yiyordu. Şehirlerde tavuk yok. Kalmadı. Keneler baş belası oluyor. Ee, Yavuz, onkolog Yavuz Dizdar e, çok beslenme üzerine anlatıyor ya. O bir ara e, ona dava açtılar ama davaları kazanamadılar. Hep Yavuz Hoca'ya dava açıyorlar. Çünkü işte yumurtacılar, tavukçular dava açıyorlar. Onların tavuğuna laf ediyor diye ama haklı adam. Ee, hızlı büyümeleri için antibiyotik yükleniyor diyor. Şu sağdaki iki resimde şey gelişmemiş, uyluk gelişmemiş. Çünkü bunun gelişmesi için kıkırdak yapısına ihtiyaç var. Yani kıkırdak, antibiyotik kıkırdak oluşumunu engelle, engelliyor. Biz de tavuk yiyoruz, işte bize de antibiyotik yükü geçiyor. Bizim de kıkırdaklarımız antibiyotikten zarar görüyor diyor Yavuz Hoca. Yüksek topuklar meselesi. E, şimdi bakın şurada e, kuvvet e, dik geliyor. Şurada ise şu dik gelen kuvvetin yaklaşık yüzde yirmi altısı yanal etki yapıyor. Bu yanal etki de kıkırdağı kaydırmaya, yani kıkırdağa dik gelecek kuvvet yandan geliyor kuvvet. Bu da tabii kıkırdağı bozmaya yönelik etki yapıyor. Hele e, şeyse e, kilo fazlaysa kadınlarda herhalde şey oluyor değil mi? E, dizde kıkırdak şey olunca ayakta durunca ağrımıyor. E, ama yürürken ağrıyor. Çünkü ayakta durunca işte yüz kiloysa kişi elli elli bölüşüyorlar ağırlığı. Ama yürümeye başlayınca bir ayağa yüz kilo geliyor, o zaman acıyor. Dolayısıyla kişilerin ne yapması lazım? Hem bacak kaslarını kuvvetlendirmesi lazım hem de fazla kilolarda atması lazım. Ee, yine muhtemel sebeplerden e, asidozis. E, bu konuda Amerikalı bir doktor var, Robert Young. E, Romatizmal şikayetlerin genetik veya otoimmün e, sebeplerle değil, vücutta asit baz dengesinin bozulmasına, asidoza bağlıyorlar. Bunu sınamak için diyorum ben, çevremize bakalım. Kimde e, diz ağrısı varsa e, sebze, meyve veya unlu şekerli mi yiyorlar? Hangi ağırlıkta ise beslenmelerin yönü, yaşam tarzına da bakalım. Ona göre değerlendirelim. Yani sebze meyve yiyenlerde e, diz şikayet, onlar sebze meyve alkali besin oluyor çünkü. Ona karşı unlu şekerli e, gıdalar asidik oluyor. Yani asidikten çok beslenenlerde mi esas şikayet var? Alkaliden e, ağır beslenenlerde şikayet yok mu? Ona bakabiliriz. Bir de bu günümüzde biliyorsunuz fruktoz çok girdi şeye, hayatımıza. E, fruktoz da kanda ürik asit değerini yükseltiyor. Yani asit yükü var e, günümüzün de, önceki yüzyıllarda olmadığı kadar vücudumuzda beslenmeye bağlı olarak asit yükü var. Destek olarak e, Türkiye'de e, eklem rahatsızlığı yaşayan kişi sayısı on beş milyonmuş. Çok yüksek bir rakam. Bunun tedavisi e, farklı farklı tedaviler var ama e, en çok da bu e, glukozamin e, takviyesi, işte kıkırdağ yapısı e, veya işte şey yeniyor, sakatat, e, paça yeniyor. Orada kolajen var. Kolajen desteği. Bu da e, kolajen desteği gibi bir şey yapıyor herhalde. Ben kullanmadığım için bilmiyorum. Kullananlar biliyorlardır. Faydalı oluyormuş. İşte normal şartlarda insan vücudunda kıkırdak ve kemikler arası dokuyu oluşturan temel maddeymiş. Sağlıklı bir bireyde vücut tarafından doğal olarak üretilir. Ancak ilerleyen yaşlarda vücudun deformasyona uğramasıyla kıkırdak dokuda glukozamin üretimi durur. Bunun neticesinde de çeşitli eklem rahatsızlıkları ortaya çıkıyor. Bu rahatsızlıkların tedavisi için ise dışarıdan glukozamin takviyesi yapılması gerekiyor. Ortopedistler bunu veriyorlarmış zaten. C vitamini e, kolajen üretiminde e, faydalıymış. Yani iş iş görüyormuş. Onun için e, C vitamini de önemli kazanıyor burada. Yani kolajen üretimi için. Gut hastalığı riskini düşürüyormuş. Gut hastalığı biliyorsunuz çok fazla ürük, işte çok et yiyenlerde veya asidik beslenenlerde kanda fazla e, eklemlerde ürik asit birikiyor. Başlıca fizik tedavi yöntemleri sıcak, soğuk, transkütan öz elektriksel sinir uyarım, ultrason, kısa dalga, diatermi, lazer gibi şeyler var. Sıvı enjeksiyon var. Hidrolonik asit, kemik kıkırdak eklem sıvısı hareketli eklemler arası sürtünmeyi azaltır. Çok ilerlememiş vakalarda üsttekiler veya P R P kök hücre tedavisi yapılabilmektedir. P R P ve kök hücresini açacağım. İleri vakalarda ise diz protezi, tabii ameliyat.
altmış ve altmış beş yaşında genelde bu ameliyata e, ihtiyaç duyuyorlar. Yani yaş ilerledikçe. Amerika Birleşik Devletleri'nde diz protezi takılan kişi sayısı yılda altı yüz bin kişiymiş. Bu da çok uçuk büyük bir rakam. Kök hücre tedavisi. Bu kök hücre tedavisi biliyorsunuz son yıllarda gündemde. Bunda e, vücuttan genelde göbekten e, bir miktar yağ alıp bunu laboratuvarda e, çoğaltıyorlar. Daha sonra e, belirlenen yere e, enjekte ediliyor. Bu da e, bazı maddeler salgılayarak işte kıkırdak yıkımını azalttığı düşünülüyor. Yeni kıkırdak hücrelerine dönüştüğü öngörül-, öngörülüyor. Kök hücre tedavisi pahalı bir tedavi, bir de e, genelde ba- Sağlık Bakanlığı'ndan izin alarak yapılabiliyor. Ama kaçak korsan yapanlar var. Bu P R P, e, platelet rich plazma denen, bunda da e, vücudumuzdan e, kan alıyorlar. Şurada görüyorsunuz tüpün içinde kan var. on dakika içinde, yani fazla vakit geçmeden o kanı e, bu diz ya eliyle yoklayarak ya ultrasonuna bakarak bölgelerine e, enjekte ediyorlar. Ama bir yere değil, böyle e, dolay, farklı farklı yerlerine. Kök hücre tedavisinde enjekte edilen e, şey e, dizi protezini kaplıyor. Bunda ise e, tam şeyi kaplamak için değişik yerlerden enjekte yapıyorlar ama genelde tam e, verimli olmay- olmayıp tekrarı gerekiyormuş. Eksik kalan yerler oluyormuş dizde. Kök hücrelerini bir defada uygulama, bunda birkaç kere de olabiliyormuş. Öyle bir bilgi gördüm. Bunda da yine kök hücre gibi kandaki, plazmadaki maddeler kök hücre sayılarını art, hücre sayılarını artırıp kök hücreleri o bölgeye çekmektedirler. Bu da aşınmış kıkırdakların ve diğer dokuların tamirini sağlamaktadır diye. Bu da e, nispeten daha yeni bir e, yöntem. Sürekli e, çok büyük bir pazar olduğu için, çünkü baktık ya rakamlar çok fazla, e, çok büyük bir pazar. E, dolayısıyla e, çok büyük sektör ilgileniyor bu işle. Terapi mi ameliyat mı sorumuzun cevabını doktorumuzdan almalıyız. Yani e, kafamıza göre e, şey yapmamalıyız. Şimdi e, ben burada şeyi arıyorum. Yani bunun sebebi nedir? Yani kıkırdakları neden biz kaybediyoruz? Bunu arıyorum, bunu sorguluyorum. İki grup insan üzerinde çalışma yapılmış. Ee, yani asit etkisini kontrol için yapılmış bu çalışma. Bu bazik bir e, toz. Bunu suyla karıştırıp e, içiyorlar. Veya çaya, çorbaya, yoğurda, tahıla karıştırarak da içiliyor.
Tam iyileşme olmamakta ağrı şikayetleri, yani bunu kullananlar azalmış. Şurada bir grafik var. Ee, şu e, sol sütunlar Bazika Vital destek alanlar açık griler. Sağ sütunlar destek almayanlar. Bakıldığı zaman e, işte dört hafta, sekiz hafta, on iki hafta sonra bu Bazika destek alanların e, şeyle, diğerlerinde de ağrılar azalmış ama Bazika e, destek alanlarda daha çok azalmış ağrı. Yani e, bazik e, yapma e, vücudu ağrılarda e, göreceli olarak azalmaya yol açmış. Peki diz kıkırdağını kaybetmenin sebebi e, asidoz mu yoksa asidoza yol açan şeker mi? Şimdi ben burada bir soru soruyorum. Çünkü burada gördük ki asidoz tam şey yapmıyor yani. E, bir miktar fayda ediyor mu? Tam fayda etmiyor. Acaba başka sebep mi? Bu sefer şekere odaklanıyorum. Ee, şeker e, önceki yüzyıllarda e, böyle bol yoktu. Genel özellikle gemiler e, ılıman ülkelere gidip oradan şeker kamışı e, getirirlerdi. E, şekere hatta beyaz altın denirdi o çağ, denirmiş o çağlarda. Çok kıymetliymiş. Aristokrat kesim ulaşır, fakir halk e, özlem duyar. Yani bir tutam şeker çok değerliymiş o zaman. Günümüzde de önemli günlerde biz tatlı götürüyoruz ya dostlarımıza, çevremize. O günden kalma, o çağlardan kalma bir alışkanlık. Halbuki şekerin günümüzde çok zararlı olduğu biliniyor. Şekerin e, daha sonra Avrupa'da e, bir Alman e, panc- pancardan şeker kamışı soğuk ülkelerde yetişmediği için Avrupa'da yok. Ama pancardan şeker prosesi bulunca Avrupa'da otuzlu yıllarda ve hemen e, şeyler pancar tarlaları ve pancardan şeker üreten tesisler bizde de ellili yılları buluyor bu, bunların başlaması. Ve şeker bollaşıp ucuzluyor. Şekerin e, burada bir bilim adamı bir grafik yapmış. Şekerin tüketimiyle e, diğer hastalıklara veya işte işlenmiş gıda tüketimi, yani gıda tüketim alışkanlıkları hastalıklara bakmış. Bakın burada diyabet gelişimi, antidepresan satışı, şeker tüketimi, kalp, kalp hastalıkları, işlenmiş gıda tüketimi. Neredeyse hepsi üst üste eğriler öpüşüyor. Yani işlenmiş gıda tüketimi ve şeker tüketimi diyabet gelişimi, antidepresan ve kalp hastalıklarını artırıyor. Şimdi ishali ben anlatayım size. Ee, normalde kayısı, üzüm, incir gibi aşırı tatlı meyveleri fazla yiyince e, ishal yaşadığımız oluyor. Bunun sebebi bağırsak içinin e, şekerle yoğunluğunun artmış olması. Şeker çünkü şeydir, e, içine su emer sürekli, yoğunlaşır. Yani şekerle mesela çaya e, bir şeker atsak diyelir, iki şeker, sekiz şeker atsak diyelir ama ne olur? Gittikçe yoğunlaşır.
Ee, bir hücre içiyle dışını düşün. İçi mesela çok yoğun, dışı da yoğunluk farkı var. Dolayısıyla yoğundan dışarıya kaçış olacaktır, değil mi? Çok tehlikeli bir durum vücutta. Bunun olmaması için ne olması lazım? Hemen hücre içiyle içi, dışının arasında yoğunluk dengesinin kurulması lazım. Onun için de ne, yap, ne yapması lazım vücudun? Yoğun olan yere su, çek, su çekiyor ishalde. Yani bağırsak içine su çekiyor ve bizi tuvalete götürüp boşaltıyor. Tekrar su çekiyor, tekrar boşalttırıyor. Ne zaman ki e, bağırsak içiyle dışı arasında yoğunluk dengesi olana kadar. Yani şeker su çekiyor. Yoğunluk farkı su çekiyor. Bunu aklımızda tutalım. Aynı şekilde kan şekeri yüksek olunca vücuttan da çok su çekiliyor. Bundan diz kıkırdakları da nasıl alıyor oluyor? Evet, ala, internette araştırma oluyor. Diz kıkırdakları da e, bundan nasıl buluyor? Yani kan şekeri yüksek olduğu zaman her yerden su çekiyor. Diyabet hastalarında ciltte kuruluk oluyor ya, dudaklar kuruyor, kıkırdak niye kurumasın diyoruz. Dolayısıyla e, kıkırdaktan da e, su çekiyor. Vücut tuzla su çekiyor diyorlar bana. <laughs> Ama tuz şeker gibi kanda kalmıyor, böbreklerden atılıyor. Şeker öyle değil. E, çünkü beynin gıdası glikoz şeker olduğundan e, tuz gibi fazlasını attırmıyor bize. Maalesef. Proloterapi diye, bu da yeni bir şey. Belki duymamışsınızdır. İlk defa burada göreceksiniz. E, osteo araç veya yaralanma nedeniyle hasar görmüş eklemlere şeker solüsyonu, yani şekerli su enjekte etmeyi içeren bir teknik. Amerikan Ortopedik Tıp Derneği'nin Doktor Thomas Bond, şekerli su iyi çalışıyor. Vücuttaki diğer sıvılardan daha yüksek bir ozmotik basınca sahip. Çünkü daha yoğun, tabii ki de yüksek basıncı olacak. Bu yüzden yakındaki hücrelerden suyu emer. Oo, bakın kendisi söylüyor, su emer diyor. Şekerli su, su emer diyor. Esasen yerel hasara neden olur ve vücudun iltihaplanma tepkisini hızla başlatır. Bu saç kıran gibi. Ee, saç kıranda ne yapıyoruz? İşte e, sarımsak sürüp mesela saç çıkmayan yere, sarımsak antiseptik, hani iltihapsız yara yapıyor dolayısıyla iltihapsız yara oluyor. Orayı yara yapınca e, biliyorsunuz yaralarda hemen etraf kızarır. Çünkü orayı onarmak için hemen ilave kan damarları açılır. Ne kadar çok kan gelirse o kadar hızlı onaracak ya. Dolayısıyla e, durgun bir yerde işte orada saç çıkmıyor veya işte orada e, kıkırdakta hareket yok. Oraya yara yaparsam ben, oraya damarlar açacak, kan damarları açacak, çok kan gelecek, orayı onaracak. Bunun da mantığı, felsefesi bu. Ama bizi burada ilgilendiren, ben oraya şekerli su koyunca dışarıdan e, şey oluyor. Hücrelerden suyu emiyor.
Yani burada e, açık olarak e, kan şekerinin, bunu söylemek istiyorum. Açık olarak kan şekeri bulduğu yerden su çekiyor ve kıkırdaklardan da su çıkıyor. Eğer hücrede şeker varsa hücreye dışarıdan kan yani su çekiliyorsa bunun tersi, yani kanda şeker olursa hücrelerden su çekilmez mi diye soruyorum. Kıkırdak kaybına neden olanın kıkırdağın yaşam suyunu çalıp kuruyup aşınmasına yol açan kan şekeri olduğunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebilir miyiz? Ne diyorsunuz?
Mantıklı geliyor aslında Derya Bey.
Evet.
Yani.
Evet. İki gün önce bir yazı çıkmış. Ahmet Rasim Küçükusta paylaşmış. Bu PubMed'de çıkan yazıya göre düşük karbonhidratlı diyet kireçlenmeye bağlı diz ağrısı ve fonksiyon kaybını düzeltmede az yağlı diyetten daha etkili bulundu. Her taşın altında oksidatif stres, enflasyon, çare şekerden uzak durmada demiş. Birisi de bunun altında başka bir doktorda bir ek bilgi ya, düşük karbonhidrat düşük yağdan daha etkilidir. Çünkü yağ şey yapmıyor aslında, kilo yaptırmıyor, şeker kilo yapıyor. Yağ tok tutuyor insanı, acıktırmıyor ama şeker hemen yağa dönüşüyor, acıktırıyor insanı.
Evet.
Sürekli ne kadar şekerli yersek o kadar çok yağ birikiyor vücutta. Dolayısıyla şekerden fakir beslenin, beslenirsek deniyor burada, e, şeylerimiz, diz ağrımız daha iyi oluyor diyor. Bakın diz osteoartriti olanlarda diyet ağrıyı ve işlevi iyileştirme önem kazanıyor diyor. Yani diyet önemli diyor. Hastaların kilolarını önemli ölçüde azaltmadan önce bunu düzenli, yani hastalarıma kilo da verdiriyorum ama tabii diyetlerini değiştiriyorum. Daha kilo vermeden diyor, diyetlerin değişmenin de dolayısıyla e, ağrılarının azaldığını görüyorum diyor. Yani sadece diyetle bile ağrıyı azaltabildiğini söylüyor bu doktor da. Evet, teşekkür ederim. Benim bu kadar. Başka zaman başka konuda tekrar buluşuruz. Herkese sağlık dilerim, iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar.
Evet. Çok çok teşekkür ederiz
Teşekkürler Derya Bey. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Derya Bey'e ve arkadaşlar hepinize.
İyi akşamlar.
Hepinize iyi akşamlar. Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.